Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir PUBG Mobile videosu ile birlikteyiz. Bugünkü videomda sizlere yeni gelen M4 Royale Pass'ın 1. ve 2. hafta görevleri nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle buradan kolay görev lisansımızı bedava bir şekilde aktifleştirelim ve aktifleştirdikten sonra avantaj 2'den iki tane görev kartımızı alalım. Artık ikinci haftayı açmış bulunuyoruz arkadaşlar. Görevlerimize gelelim. İlk hafta görevlerinden başlayalım. İlk görevimiz 125 puan. M249'da 9 düşman öldür diyor. Tabancayla 5 düşman. DP28'de 15 düşman öldür diyor. Bunu en basit tabancayla 5 düşman öldürerek yapabiliriz. Gireriz arena moduna, herhangi bir mod dediği için tabancayı seçip görevi tamamlayabiliriz. RP açan arkadaşlara özel ikinci görevde 75 puan veren arenada 5000 hasar ver görevi. Bundan sonraki görevler arkadaşlar RP açmayan arkadaşlarımızla ortak görevler. İlk görevimiz 150 puan. Klasik modda 1000 sağlık yenile. İkinci görevimiz 75 puan. Hücum yeleği seviye 3 girerken maç kazan. Üçüncü görevimiz 75 puan. Bundan sonrakilerin hepsi 75 puan. Çatıya atlama görevleri arkadaşlar. Erangel'de Hospital, Miramar'da El Pozo, Sanhok'ta Bootcamp atlayacağız. Bir sonraki görevde Kar 98'de düşman öldürmemizi istiyor. Arenada 30 düşman öldüreceğiz. Klasik modda da 5 düşman öldürerek bu görevi yapabileceğiz. 75 puan veren ve uzun zamandır oyunda olmayan modlarla ilgili bir görev var. Runic modda 4 maç, geceyi atlatta da 60 dakika hayatta kalmamızı istiyor. Runic moda girip 4 maç çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Son görevimizde ilk haftada 14 maçta tutamak öğesi alma görevi. Gelelim ikinci hafta görevlerine. İlk görevimiz 3 farklı şekilde yapılabiliyor. 125 puan veriyor. SKS, VSS, Mini 14 ile klasik modda 6 düşman öldürme görevleri. Diğeri de 75 puan veren 3 maçta avcı kamuflajı öğesi alma. Diğer görevlerde RP açmayan arkadaşlarla ortak görevler. 150 puan veren görevde arenada 20 defa maç kazanma diyor. Bundan sonraki görevlerin hepsi 75 puan arkadaşlar. 3 farklı şekilde yapılabilen bir görev var burada. Klan Savaşı etkinliği süresince 6 Klan Savaşı görevine katıl. Klan Savaşı etkinliği süresince 30 katkı puanı elde et. Veya Klan Savaşı'na katılmıyorsan da arkadaşlar Erangel'de Military Base'e in diyor. Bunlardan bir tanesini yaptığınızda 75 puan alabilirsiniz. Klan Savaşı'na katılırsanız ilk ikisi yine gayet kolay. Ben Klan Savaşı'na katılmıyorsam diyorsan Erangel'de bir çatıya Military Base'de inebilirsin. Sonraki görevimiz Runic Güç'te takım arkadaşlarınla birlikte 3 maç tamamla. Geceyi atlatta da yine aynı şekilde takımlayken 3 maç tamamla diyor. Birinci haftadaki Runic Güç görevinde 4 maç tamamlaydı. Bunun 4'ünü de arkadaşlarına yapınca bu iki görevi rahatlıkla aradan çıkabilirsiniz arkadaşlar. Geldik son 3 göreve.
M762 ile adam öldürme görevi, arenada 100 düşman, klasik modda 15 düşman, AUG'la adam öldürme görevi, klasikte 7, arenada 100 düşman. Ve son görevimizde arkadaşlar seviye 3 başlık kuşanarak bir takım halinde 3 maç kazanma görevi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görevler bir önceki sezonlarla 3 aşağı 5 yukarı aynı ve gerçekten zor değil. Çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.